Şimdi biliyorsunuz biz üretmiş olduğumuz kahve farklı bir kahve. Gökçek kahve. Aslan yelesi mantarın ekstraktı içerir. Aslan yelesi ne yapıyor? Beyinde yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir ediyor. Bununla ilgili çalışma yapmış Profesör Doktor Rita Levi Montalcini tıp Nobel ödülü almıştır. 1986. Tabii bu çok büyük bir molekül olduğu için nerve growth faktör bir işe yaramamış ama buluş olarak kalmış. İşte Japon ilim adamı Profesör Doktor Kawagishi ne yapmış? Aslan yelesinin mantarının birleşiminde binlerce etken madde bulmuş. Bu etken maddelerden biri de Herikanin erinasin. Herikanin erinasin ne yapıyor? Beyindeki bu enzimi büyük bir makineye benzetelim. Büyük bir fabrikada büyük bir makine. Beynimizi fabrikaya benzetelim. Bu nerve growth faktör denen enzimi de makine. Makinenin fişi çekildiği ne olur? Durdu. Durdu mu ne oldu? Hücrelerin yenilenmesi, tamiri durdu. O zaman hücre ölümleri arttı. Kişide zamanla Alzheimer, Huntington, Parkinson, depresyon vesaire çeşit hastalıklar ortaya çıktı. İşte Kawagishi, Profesör Doktor Hirozuka Kawagishi, aslan yelesinin birleşiminde binden fazla etken madde buluyor. Bizi ilgilendiren nedir? Bir, Herikanin erinasin. Herikanin erinasin beyinde duran makineyi çalıştırıyor. Nerve growth faktör. Makine çalışmaya başladı mı, enzim çalışmaya başladı mı ne olur? Beyinde tadilat, tamirat yapıyor. Yapısı, dokusu bozulan özellikleri, hücreleri yeniliyor. Burada aslan yelesi mantarının bir özelliği daha var. Beta glukan içerir. Birçok şey içerir de. Beta glukan bağışıklık sistemini güçlendirir. T hücresi, B hücresi, makrofaj, özellikle de nötrofil. Nötrofil normal suyu süper oksijenli suya dönüştürür. Bir, elektrik yükler. İki. Böylece dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği ortaya çıkar. Hipoklorüz. Şimdi bu kahve farklı kahve. Beyni çalıştıran aslan yelesi. Efendim. Mideyi koruyan mastik gam, cinsel fonksiyonları düzenleyen çakşır, yine mide için laden gülü vesaire vesaire içerir. Kahve içmeyenler bile kahve içir. İlaç gibi düşünün. İlaç gibi. İlaç değil ama ilaç gibi. Faydalı.